Evet, e, vesile arayın sözünü bazı alimler insanı kamil veya evliya gibi yorumlamışlar. Doğru mu diye soruyor.
Evet. Tasavvuf geleneğinde bu ayet-i kerimedeki vebtevu vebtevu ileyhil vesilete, Allah'a ulaşmak için bir mürşidi kamile bağlanın.
Kadir Erdem.
Hı hı hı. Onun üzerinden Allah'la irtibatınızı kurun şeklinde e, anlıyorlar.
Böyle mi anlaşılıyor?
Ben öyle anlamıyorum. Zaten geç dönem tasavvuf kaynaklarında tasavvuf olgunlaşıp kavramlarını oluşturuncaya kadar böyle de anlaşılmıyor.
Sizin görüşünüzü soruyor.
Yani Allah'a ulaşmanın e, yolları derken Cenab-ı Allah'ın sayısız ayeti kerimede e, işte el, e, a, iman ve ameli salih diye iki kelimeyle özetler bunu. Allah'a yürekten inanın, güvenin ve bu imanınıza yakışır fiillerle Allah'ın huzuruna gelin. Allah'a yaklaşmanın yolu velakinnel birra men amene diye oraya aşağı tadat edilen sıfatlardır. Yani infak edin, işte ibadet edin. Yoksa araya aracı kurumlar koyun. Ben tasavvuf geleneğini, zühd anlayışına başından sonuna kadar ram olan biriyim. Ama tasavvuf kendi içerisinde tarikatleşip oradan kendisine göre ayrı bir din hiyerarşisi, kendi içinde ayrı bir kategori oluşturduktan sonra, yani iş profesyonelleştikten sonra bu işin tadı tuzunun kaçtığı kanaatindeyim. Çok da yanaşmama taraftarındayım. Hatta e, eğer işin içine cehaletin yoğunluğu da arttığı zaman istismarın bini bir para.
Çünkü delil gösteriliyor değil mi hocam ayet?
Tabii yani tevessül, mevessül bir, bir yığın sakat işler var.
Hı.
Ben çok net konuşuyorum. Tasavvufun zühdüne evet. Çünkü Resul-i Ekrem'in, sahabenin yaşadığı hayatta zühdü, zahitlikti. Ama profesyonelleşmiş tasavvufa hayır. Benimki bu kadar. Ben ama sabah akşam gidip gelip işte tasavvuf şudur, yok bu budur diye bunu dilime dolamayı. Çünkü işlerinde samimi, sayısız insan olabilir. Öyle bir meşrep, öyle bir kültürün içine doğmuştur. Benim işim kimsenin dindarlığını, dinini, imanının ölçümünü yapmak değil. Ben kendimi, üstüme düşeni aleyküm enfüseküm. Ben kendime çeki düzen vermekle sorumluyum. Yani bana ne onun, yani bir başka insanın kafir mi, mümin mi, müşrik mi, şu mu, bu mu? Yani bunu ben kendimce edepsizlik olarak, hadsizlik olarak telakki ediyorum. Doğru bildiğimi dilim döndüğünce anlatırım ama kimsenin dindarlığının katsayısını ölçmekle uğraşmam. Çünkü o benim işim değil. O sahibinin işi.